Evet. Merhaba arkadaşlar, webcam'li ilk videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoyu webcam'li yapayım dedim arkadaşlar. Benim uzun zamandır webcam'im vardı arkadaşlar ama yapmıyordum. Bu sefer artık webcam'li videolarıma başlayayım dedim arkadaşlar ve Need for Speed Underground iki videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Tam ekran yaptım. Önceden tam ekran değildi. O sorunu yaşıyordum ama artık tam ekran yaptım videoları ve videomuza başlayalım şimdi bir. Yarışa mı girdik biz? Yok. Serbest. Tamam, birazcık serbest takılalım şöyle. Şöyle bayağı da akıcı oyun yani. Önceden bu kadar değildi, nedenini bilemediğim bir şekilde. İnternetten baktım yani. Şekilde yaptım arkadaşlar böyle tam ekran. Fokusçuyla yarışsak mı? Yarışalım. Artık daha süper yani. Ayrı bir süper oldu oyun. Ha evet, herif sağ kırdı herhalde. Şöyle geçtik. Galiba bu herif bizim peşimizi bırakmayacak arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz yani? Şöyle yapalım. Dedim ki yani arkadaşlar webcam'le daha iyi olur dedim. Çünkü yani arkadaşlar videolarım bayağı izlenmeye başladı ama abone olan yok nedense yani. Aboneler çoğalsa iyi olur. İzleyenler lütfen abone olsunlar yani. Uf, yarışta kazandık. Ve size kalmış. Videoya da like atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Diyorum ve oyuna geri dönüyorum. Şimdilik şöyle şunu da solladık. Arabanın dönmesi arkadaşlar bu arada çok iyi yani, arabam süper dönüyor araba. Yarım saattir şu kamera açısını yakalamaya çalışıyorum arkadaşlar. Zar zor yakaladım yani. Hatta kamera açısı şu an düzgün mü onu bile bilmiyorum. Bir bakayım. Evet arkadaşlar, kamera açısına baktım ve arkadaşlar kameram hala öbür türlü hala ayarlıymış arkadaşlar. Çok iyi oldu. Şimdilik böyle oyuna geri dönelim arkadaşlar.
Şöyle kıl payı geçiş yapmayı denedim ama olmadı. G otuz beş miydi o? G otuz beş mi artık? G otuz beş diyor. Pis çarptık. Vallahi çok pis çarptık. Evet şöyle. Şuraya girelim yani. Yanlış yöne mi döndük, ne yaptık? Heh, yok, düz yöndeyiz, evet. Şöyle. Allah, oyun da iyi oldu ha arkadaşlar böyle. Daha güzel oldu oyun. Bu video arkadaşlar webcam'i tanıtmak amaçlı yaptım yani bu videoyu. Arkadaşlar webcam'in pek iyi değil ama çözünürlüğü birazcık düşük. Çözünürlüğü de düşük olabilir yani. Normalde zaten daha kanalım küçük bir kanal arkadaşlar yani. Büyüdükçe yani zaten bu bile, bu ekipmanlar bile çok fazla yani benim kanalıma şu anda. Böyle iyi gidiyor arabada. Şimdi hemen bir yarışa girelim. Şuradan tek yol. Tek yol olmasın, çoklu tur olsun daha iyi olur. En iyisi şurası yani. Şimdi bulursam. Evet bu. Turlar üç olsun. Evet. Şimdilik. Mustang'ci bana benim önüme mi kırdı?
Şöyle şuradan da sıyırdık. Az önce nitro sesi gelmedi arkadaşlar. Size artık ses geliyor mu bilmiyorum ama bir türlü sesi ayarlayamadım arkadaşlar yani. Kaç videolarıma baktım arkadaşlar. Yani videolara bakıyorum arkadaşlar, sesler falan gelmiyor. Onu ayarlamaya çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar bir önceki yayınımın tekrarını bayağı izlemişsiniz arkadaşlar. E, videolarım da bayağı izlenmeye başladı. İnşallah böyle devam eder arkadaşlar. Daha da yükselirim. Dualarınızı bekliyorum. Şöyle yine şuradan da. Evet. O kimin otoyolu? Bunlar niye hep yolun ortasına gidiyorlar yani? Hiç sağda veya sol şey sağda gittiklerini görmedim yani. Hep yani yolun ortasında gidiyorlar bunlar da yani. Bunlar nasıl N P C? N P C mi artık ne diyorsun? Doğru diyorumdur inşallah yani böyle trafiği sanki bana yetişiyorlar gibi arkadaşlar. İnşallah yanlış görüyorumdur. <gasps> Kıl payı sıyırdık vallahi arkadaşlar. Şöyle döndük. Şuradan da şöyle sıyırırsak tam olacak. Evet sıyırdık da. G T A Vice City arkadaşlar açamadım yani. Yani oyunu açıyorum arkadaşlar. Tam videoyu başlatacağım. Oyunu aniden çöküyor yani. Bunu üç kez yaşadım. üç kez değil galiba, iki kez. Onunla bir bakacağım arkadaşlar. Şu anda dedim ki Underground iki videosu çekeyim dedim yani. İyi olur dedim. Arkadaşlar pazar ve perşembe günleri arkadaşlar akşam sekiz veya dokuzdan sonra arkadaşlar canlı yayın yapıyorum arkadaşlar. Yayınlarımı bekliyorum.
Herkesi yayınıma bekliyorum yani arkadaşlar. Hatta dün ilk yayınımı yaptım galiba. Dün olabilir. Tam kestiremedim şu anda ama galiba dündü arkadaşlar. Son tur. Turu da Allah'ın izniyle bitirirsek. Bilgisayarda ısınmamış daha, tamam. Kıl payı sıyrıldık var ya orada. Evet arkadaşlar, ufak bir aksaklık çıktı. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Ama hakimiyeti kaybettim yani. Şimdilik şöyle şu yarışı da bir bitirirsek tam olacak gibi gözüküyor. Nitrom çok aşırı nitrom. Az kalsın vuruyordum. Bakalım kaç var ya, hiç gidesim yoktu ya. Oğlum Skyline sonuncu mu olmuş? Nasıl yarış vallahi yani. Gör, görüyorum görüyorum şaşıyorum arkadaşlar. Son bir yarış daha yapıp kapatalım arkadaşlar. Kapanışımızı yapalım. Oo, bu sefer iyi arabalar gelmiş. Civic dışında Civic pek iyi gözükmüyor. Eclipse bayağı hızlı gidiyor arkadaşlar. Galiba bu yarışı kaybedeceğiz gibi duruyor ama şu an pek emin değilim ama.
Aha evet, birinci olduk. Sonunda birinciliğe oturduk. Az kalsın çarpıyordum arkadaşlar. Aa, çarptım da. Neyse, yolun zaten yüzde sekseni bitmiş. Bitti sayılır yani yarış. Çarpsak da, da yani daha bu saatten sonra bir şey olacağını düşünmüyorum. iki yüz altmış ile gireydik. iki yüz elli sekize girdik. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Güle güle. Bay bay.